E, din dersini niye koydunuz? Onu da izah edeyim. Bir kere din dersi değil ismi. Ahlak bilgisi ve din kültürü dersi. Yani dinimiz hakkında, dinler hakkında bu e, okullardan çıkan çocuklar bilgi sahibi olsunlar istedik. Ayrıca, ayrıca bir insan, bir insan hiç olmazsa bir iki rekat namaz kılmasını bilmeli.
Din derslerinin zorunlu hale getirilmesi kimilerine göre sonraki yıllarda Türkiye'de irticanın hortlamasının ve büyümesinin nedeniydi. Evren mitinglerde ayetler okuyor, politikaya karşı İslam'ı toplumu birleştirecek bir çimento gibi kullanmaya çalışıyordu.
Hepimiz bir Allah'a inanıyoruz, bir peygamberimiz var, aynı Kur'an'ı kullanıyoruz, aynı Kur'an'ın sureleriyle namaz kılıyoruz. O halde ayrılık neden? Onu inandırmak için hadis okudum. Peki niye hadis okudum? Çünkü o e, dini şeye inanmış, hocanın söylediğine inanmış. Onun için göndermiyor çocuğunu, kız çocuğunu. Ben onu yıkmak için onun silahıyla mukabele ettim.
Oysa bu yöntemi tehlikeli bulan komutanlar da vardı.
Siz bir devletin başına tarikatçıları getirirseniz o devletin daha e, laik, demokratik hukuk düzeninden nasıl umutlu, umut var olabilirsiniz ki? Ve bugünkü irtica bin dokuz yüz seksen üçte Özal yönetiminin iş başına gelmesiyle doruk noktalarına ulaşmıştır. Bunda da hata on iki Eylül yönetiminin.